Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizlerin sorduğu soruları cevaplayacağım. İsterseniz oyalanmadan videomuza geçelim. Bu arada videonun yan tarafına sıkılmamanız için bir tane oyun koyacağım. İsmi Crash Bandicoot on the Run. Eğer onun da videosunu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. Neyse, isterseniz artık oyalanmadan videomuza geçelim. İlk sorumuzu Prenses Betül 50 abone olmak istiyor yazmış. Kaç yaşındasın? Arkadaşlar ben 12 yaşındayım. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? 6. sınıfa gidiyorum. En büyük hayalim ne? Açıkçası bunu pek düşünmemiştim. Sanırım ileride iyi bir iş sahibi olmak. En sevmediğim yemek. Arkadaşlar benim en sevmediğim yemek yok. En sevdiğin yemek. Arkadaşlar en sevdiğim yemek mantı. En sevdiğin renk pembe. En sevmediğin renk yok. İsterseniz şimdi sıradaki soruya geçelim. Oyun Neşesi diye bir arkadaşımız yazmış. YouTube niçin başladın? Arkadaşlar ben YouTube'a 6 yaşında başladım. O zamanlar bu tarz işlere gerçekten heves ediyordum ve o şekilde başladım yani. Çok da bir şey yok. Yakın arkadaşının isminin ne olmasını isterdin? Açıkçası ben buna kendi en yakın arkadaşlarımdan biri olan arkadaşımın adını söylemek istiyorum. Beren. Burcum ne? Kova. En sevdiğim renk söylemiştim zaten, pembe. En sevdiğim hayvan köpek. En sevdiğim çiçek lavanta. En sevdiğim YouTuber. Arkadaşlar benim en sevdiğim YouTuber Özgüç TV. Hayatında en çok kime önem veriyorsun? Arkadaşlar hayatımda en çok aileme, arkadaşlarıma, sevdiklerime ve siz takipçilerime önem veriyorum. Neyse, isterseniz sıradaki soruya geçelim. Sıradaki sorumuzu Dablanur Aydoğdu yazmış. Soru: YouTube'u ne zaman bırakmayı düşünüyorsun? Arkadaşlar açıkçası şimdilik YouTube'u bırakmayı düşünmüyorum. Prenses Duru senin kız kardeşin mi? Arkadaşlar Prenses Duru benim kuzenim arkadaşlar. En çok anneni mi seviyorsun yoksa babamı mı? Arkadaşlar ben o şekilde bir ayrım yapmıyorum. İkisini de seviyorum. İsterseniz sıradaki sorumuza geçelim. Kral Pamvis yazmış. Nerelisin? Arkadaşlar ben Çorluluyum. Çorlu'nun neresi olduğunu bilmeyenler için de söyleyeyim. Tekirdağ'ın bir ilçesi. Kaç yaşındasın? Söylemiştim zaten, 12 yaşındayım. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? 6. sınıfa gidiyorum. PKXD'ye ne zaman başladın ve kimden öğrendin? Arkadaşlar PKXD'ye ben ilk çıktığı günlerde başladım. Kimseden öğrenmedim. Play Store'da öyle gezinirken PKXD'yi buldum, yükledim ve oldukça da sevdim. İsterseniz sıradaki sorumuza da geçelim.
Aleyna Asya Aydemir sormuş. Kaç yaşındasın? 12. Neden YouTube'a başladın? Bunu söylemiştim. Abone hedefim kaç? Arkadaşlar abone hedefim 1000. Kaç abonede yüzünü göstereceksin? Arkadaşlar ben 1000 abonede yüzümü göstereceğim ve ayrıca topluluk açıldığında da hem soru cevap yapacağım, aynı zamanda da yüzümü göstereceğim. PKX'de adım ne? Arkadaşlar benim PKX'deki adım Pronehir. Numaram da 864 ama arkadaşlık yerimde olduğu için şu anda maalesef arkadaşlık isteklerinizi kabul edemiyorum. Şimdi isterseniz sıradaki soruya geçelim. Dilay'ın Eğlence Dünyası sormuş. Nerede yaşıyorsun ve seni çok seviyorum. Arkadaşlar ben dediğim gibi Çorlu'da yaşıyorum ve bu arada teşekkür ederim. Sıradaki sorumuzu Ceren Albayrak sormuş. Kanalın adını neden Muhteşem Üçlü'nün Maceraları koydun ve PKXD'de 340 elmaslık kostümden başka bir kostüm almayı planlıyor musun? Arkadaşlar benim kanalımın adını Muhteşem Üçlü'nün Maceraları koyma sebebim, arkadaşlar kanalımın ilk adını da bilmeyenler varsa söyleyeyim. Oyuncak Dünyası TV. Eskiden YouTube'a ilk başladığımda eğlenceli çocuk videoları ve oyuncak açılım videoları çekiyordum. Onun için adımı Oyuncak Dünyası TV koymuştum. Sonradan kanalımın konusunu oyun kanalı olarak değiştirdiğim için tabii ki de doğal olarak yeni bir isim bulmam gerekti. Zaten biz bu kanalı kardeşim Ata Kemal, sonra kuzenim Duru ve ben beraber videolar çekmeyi planlamıştık. O yüzden adını Muhteşem Üçlü'nün Maceraları koymak istedik. Özgün bir isim olsun diye. Şimdi PKX'de 340 elmaslık kostüm dışında başka kostüm almayı planlıyor musun? Evet planlıyorum. 400 elmas değerinde olan Dragon Armor almayı planlıyorum. İsterseniz şimdi sıradaki sorumuza geçelim. Sıradaki sorumuzu Hiranur Kuyruğu yazmış. Sorular: kaç yaşındasın? 12. En sevdiğim renk pembe. YouTube başlama dedim söyledim. Hayvanın var mı? Varsa adı ne? Arkadaşlar hayvanım yok. Burcum Kova. Şimdi hemen sıradaki sorumuza geçiyorum. TC Shadow yazmış. PKXD'ye para yatırdın mı? Arkadaşlar ben PKXD'ye hayatımda hiçbir zaman para yatırmadım. Kendim biriktirerek aldım. Evet, şimdi sıradaki sorumuza da geçiyoruz. PKXD Yusuf yazmış. Nasıl numara 000 olur? Arkadaşlar ben bununla ilgili ayrı bir video yapacağım. Çünkü şimdi anlatırsam gerçekten video çok fazla uzayacak. O yüzden hemen son sorumuza yavaştan geçelim.
Nisanur Kasap yazmış. Benim sorum kaç yaşındasın ve nerelisin? Lütfen cevapla ve videoya adımı koy lütfen demiş. 12 yaşındayım ve Çorluluyum arkadaşlar. Zaten Nisanur'un adını koydum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay.